Karanlık, rutubetli, neydi belirsiz bir mağaradaydılar. Tolga duvarları inceliyordu.
Oo.
Zotiri ise, Zotiri ise yolu aydınlatmaya çalışıyordu. Tuğba ise
Önden ben gidiyorum o zaman. Yolu şey yapacağım ben.
tamam ben seni baltayla izliyorum o zaman.
Evet arkadaşlar, burada bir yer var, giriyorum o zaman. Bir kişi de haritayı tutsun yani, ezberleyelim şu mağara sistemini.
Ha, o zaman neden?
Giremiyorum ki. Gir- giremiyorum. Ha, girdim.
Ben girdim. Sağdan ilerledik şimdi, tamam mı? Girişin en sağından yani. Girişten hep sağa gittik. Buradan sağ mı sol mu? Hep sağa gidelim, gel Hasan.
Sağ sol var mı?
Var.
Evet arkadaşlar, şeyimi kaybettim ben, meşalemi şu an.
Oo. Biz bekliyoruz burada. Sen bir bak gel.
Moruk, suyun altında mağara var.
Ee, ölme orada.
Vallahi gençler, buraya scuba diving'le gelmemiz lazım.
Gidiyor mu yol daha? Devam ediyor mu?
Gidiyor gidiyor biraz.
O zaman burayı not ediyoruz. Şuradan bir Allah'ın kulu yolu aydınlatırsa soldan devam edelim.
Yapacağım bir saniye. Şu şeyim bitmiş, gazım bitmiş.
Bu mağaralarda ya, yamyamlar yaşıyor olabilir mi acaba?
Evet.
Oo, yine başladık bunlara.
Al işte.
Evet. İniyor muyuz? Birisi ışık tutsun, Hasan bir insin bakalım. Oo, fiş.
Oğlum buraya ne kadar korkmuştum ben zamanında ya.
Fişek.
Hii.
Allah.
Biri mi var?
Düştü Tolga, düştü yanına.
Öldü mü?
Allah'tan yok, alçak alçak gidiyorum.
Ben de iniyorum. Yukarıda yalnız kaldım, korktum. Abi ses geliyor ya. Of.
Çabuk topu şifleyin şifle.
Oo, şifre iniliyormuş kanka. Abi burada ya burası büyük bir mağara. Ben hatırladım burayı.
Çubuk var her yerde.
Abi ileride fosforları görüyor musunuz? Duvarda bir şeyler var.
Evet.
Evet.
Abi bu nedir ya?
Çok iyi.
Gözünüzü seveyim, ses çıkarmayın. Solda bir yapı var abi, solda.
Abi ses çıkarma diyorsun da ışık var zaten.
Şu fosforlar bir çeşit.
Bir ışık yanıyor karşıda.
Abi nasıl?
İmdat.
Dur, ne oldu?
Çabuk gelin gençler buraya. Oğlum gene şeyi bulduk herhalde. Molotof atın şuraya ya.
Ne oldu?
Bebek bebekler var herhalde. Ne oldu ne oldu diyorsunuz da gelmeniz lazım.
Abi gelemedim. Of.
Bebekler var aşağıda. Bebekler, yakın şu bebekleri. Gördü adam beni. Ha.
Oğlum yakmadan attım molotofu ya.
Abi her yer adam burada. Her yer adam.
Allah!
Abi çok çok da harcamayın ha.
Bende çok var.
Be- beyler bölünmememiz lazım. Hasan bu tarafa gel.
Kutularda kesin dinamit falan vardır ha.
Abi bunlar doğurmuş mu, yavrulamış mı? Bir belge var burada. Çocuklar hala kayıp.
Siblings missing.
Evet, kardeşler kayıp.
İkiz çocuklar. Şu kutu.
Aa, kaydedip uyuyabiliyoruz.
Evet.
Çok iyi. Çok iyi. Kaydediyorum hemen ben burada. Tolga.
Hı.
Öldü mü bu çok bacaklı? Ne oldu şimdi?
Bilmiyorum ki.
Ya buradan yukarı tırmanıyorduk. Tolga bir bu dört beş bacaklıyla karşılaştı. Üstümüze atladı anasını satayım. Bu nasıl iş ya? Öf.
Ölmüş mü?
Ölmüş, ölmüş.
İyi bari.
E o zaman devam ediyoruz. Ha Hasan, burada bir çıkış var lan dışarı.
Evet evet.
Oğlum ben bulamıyorum sizi. Biriniz dışarı çıksın. Öyle bulayım madem.
Bir dakika abi, bir önümüzü bir görelim. Tolga bir meşale getirir misin? Burada ne ışığı bu ya? Dışarı çıkış mı var burada? Ne var Tolga?
Göremiyorum ki. Sanmıyorum dışarı çıkmış olacağını.
Devam edelim bakayım yolda.
Ya bu şeyin girişine shelter melter bir şey koymamız lazım ya.
Zindan.
Bulamıyorum abi. Bulamıyorum yani.
Asiktir, geri git, geri git Tolga, geri git.
Abi gitme. Gitme gitme.
Geri git. Geliyorlar.
Geliyorlar.
İpe koş, ipe koş.
Kaçacak mıyız?
Öldürür müyüz? Oğlum ha Hasan gelmeden ölmeyelim diye dedim.
Öldürürüz.
Gel bir biz bir çıkışa gidelim, Hasan'ı bir bulalım.
Oğlum ben ben siz ben sizin üstünüze dolaşıyorum.
Gel. Moruk gel, biz geliyoruz şimdi. Çıkışa geliyoruz biz seni bulmaya.
Köyü buldum. Köyden sonra ne tarafa gitmiştik onu hatırlayamadım yalnız.
Hangi köyü buldun?
O bizim bulduğumuz şey köy. Çıktınız mı siz?
Biz geliyoruz çıkışa doğru abi. Şimdi şeydeyiz biz. Çocukları öldürdüğümüz yerdeyiz herhalde. Fosforlu mağarada. Fosforlu mağaradan geri geliyoruz.
Oğlum bir tane yerli yok dışarıda. Hiç kimse.
Tolga sen önden git de ben meşale yakmayacağım. Balta tutacağım.
Nerede? Yol.
Gel buradan. Evet buradan. Hasan sen bizi takip ediyorsun değil mi?
Ben takip ediyorum şu an, üstünüze sayılırım.
Tamam. Tolga önden gidecek.
Meşale söndü bir saniye.
Biz çıkışa doğru gidiyoruz. Ha, şu ipten tırmanacağız değil mi? Tamam. Soldaki evet suya girilen yer. Biz çıkışa geldik. Geldik mi?
Yo.
Nereye geldik lan? Çıkışa gelmemiz gerekmiyor muydu buradan?
Aynen. Kapandı mı mağara? Ne oldu?
Allah Allah. Hasan'ın girdiği yer işte bu.
Ama atlayarak girdik.
Tamam o zaman buraya çok yakınız Hasan.
Yok.
Buradan olacak mağaranın girişi. Of geri çıkamıyoruz mağaradan o zaman. <laughs>
Merdiven mi yapsak? <laughs>
Oy oy.
Mağaradan niye çıkamıyorsunuz?
Sen şimdi bulman lazım mağaranın girişi.
Bir ışık yaksana.
Buraya çok yakın.
Atlayarak falan girmedik oğlum biz ya.
Bir yerden düştük moruk.
Dalga mı geçiyorsunuz?
Bir yerden küçük bir düşüş var. Oraya tırmanamıyorsun.
Hayır abi. Yoksa şeyle düştük, halatla düştük biz.
Yok yok böyle bir iki metre, bir metrelik falan bir yerde tırmanılmıyor.
Ha buldum buldum buldum. Tamam, çadırları buldum.
Vallahi buldum. Girişteki alkolleri de alayım.
O zaman buradaki su, su içiliyordur o zaman ya. Bir su içelim bakalım şurada. İç, içme yok. İçilmiyor.
Buraya tüp tüple mi girmemiz gerekecek?
Herhalde ya.
Var mı?
Be- beyler bu mağarayı hatırlıyorum ya, bir yerden balta bulmuştuk. Soldan gitmiştik sanki ya. Önce o baltayı mı bulsak?
Vallahi şeyleri şeyler kırılmıştı.
Çünkü bu dört bacaklıya gelmeden önce bulmuştuk baltayı.
Ahşaptan falan kırılan odalar vardı.
Dalayım mı aşağıya?
Aynen gel moruk, tek yol burası zaten.
Gire, ha girdim.
Evet, buradan geri dönüş yok şimdi. Mecburen mağaradan çıkmak zorundayız.
Kayda başlatacağım mı?
Kayıttayız.
Ha kayıtta mı?
Tabii tabii. Meşaleli birisi gitsin önden, biz de arkadan devam. İniyoruz buradan. Shift'le inince enerji harcamıyor bu arada. Onu fark ettim.
Ama inince meşalen gidiyor.
Evet maalesef.
Öyle bir olay yapmışlar. Al. Gerçi şeyim de çok yok ya. yirmi taneymiş bezim.
Bez var var. Bezde sıkıntı yok. yüz yirmi yedi tane var bende.
yüz yirmi tane var da bana nasıl verebileceğim bezi tepsiyle?
Ben, ben yakarım ya.
Hmm. Ne yapıyoruz? İlerliyor muyuz?
Evet iler...
Bebe bebek, bebekler vardı zaten burada.
So- soldan gidelim bence. Çünkü sağdan e, bayağı derine gidiyor. Oradan sonra gideriz yani.
Hıh. Nasıl bayağı derine gidiyor?
Yani o dört bacaklının or- oradan gidiyor. Şu ekipman falan bulmamız lazım biraz ya. Hasan dikkat, bebek olabilir orada.
Bebekler saldırıyor mu? Burada kutular var.
Ön için.
Kırdınız mı kutuları?
Yok yok.
Ha bu eski kutular.
Bir saniye.
Eski kutular mı? Ha evet aynen.
Ya burada aslında var ya gaz lambası var.
Alo.
Kullandırsa süper olur ha.
Alo. Hayatım.
<laughs> Allah.
Ha, hazır mısın?
<laughs>
Konuşalım.
Oğlum ciddi bir iş yapıyoruz burada. Sen ne yapıyorsun?
Ona göre çıkacağım da oyundan ben.
Maceranın ortasında.
Ona göre çıkacağım bak oyundan diyor. Görüyor musun?
Hmm.
Satışa bak.
Hayatım sana ya.
Haydi bakalım. O zaman tek yol burasıymış demek ki moruk.
Çıkayım mı?
Aynen.
İşte buradan üstüme atladı moruk. Dört bacaklı.
E sen ipteysen sıkıntı yok. Ben burayı hatırladım ya.
İpten...
Ben buradan arkaya atladıydım görünce korkudan.
<laughs>
O zamanlar bir korku vardı ya. Şimdi o korku yok ya.
Ben yine korkuyorum oğlum. O dört bacaklı oradan ipten atladı, duvara tutundu yarı mesafede. Yere düşmeden. Ben duvarlardan tırmanıyor sandım, hapı yuttuk dedim. Keşke kaydı başlatmış olsaydık orada.
Ya orada sizin sesleriniz de çok komikti ya. Buraya geldiniz mi daha önce?
Evet geldik. İleride şimdi şeyler var. Griler var moruk. İki, iki kişi var. En az iki kişi gördüm orada.
E Tolga yok abi. Nasıl bir rezilliktir bu ya?
Dur dur gelir şimdi. Sen bir bak ileri de dikkat et ama. Görüyorlar. Direkt karşına çıkacaklar orayı dönünce.
Evet gördüm. Gördüm. Sen ateş yakar mısın?
Meşale mi?
Meşale yak.
Dövüşen mi?
Yok dövüşmüyorum, sen yak, bir şey deneyeceğim.
Hadi bakalım.
Yaktın mı?
Hı.
Dadam dadam.
Oh! <laughs> Ne kadar komik bir tabanca lan o. Flare gun mı?
Gel. Ha. Gel bir patlatayım beyinlerine birini, bakalım ne olacak. Ama gel, senin önden gelmen lazım.
Moruk. Moruk ölmeyelim ya burada bak.
Ölmeyin sen gel abi.
Evet görünüyor. Ananız. Oğlum kaçamıyorum ya. Ben meşale tutuyorum tamam. Sen...
Niye kaçıyorsun ki sen şu an? Bir action yok, korkma.
Bak biri de koşturuyor orada.
Aa salak.
Oğlum ölmedi adam. Şuna da sık. Of of. Tamam tamam. İki kişiler değil mi?
Aa bitti. Gazı bitti.
Ha, sen baltayı al hemen. <laughs> Abi gaz ne? Senin de her şey gazla çalışıyor. Hasan dikkat. Tamam. Güzel. İlerliyorum.
Yalnız bu öbür flare'la bu flare farklıymış ya. Bunun mermisi farklı.
İp var. İp yukarı çıkıyor. İlerleyelim mi? Yukarı mı çıkalım? Ne yapalım?
Bence ilerleyelim. Bir ilerleyelim ne var bakalım. Bence bu çıkış ya. Değil mi?
Öyle mi? Bilmiyorum. Denemek lazım. Biraz ileri gidelim de dikkat moruk. Yavaş yavaş gidelim.
Ya bu boş ya burası. Çıkmaz sokak bence.
Bak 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 uçak koltuğu var. Patlatıyor muyuz burayı? Acaba patlatayım mı bir?
Yok be, patlatma, hiç gerek yok. Patlamaz ki burası. Taş yeri burası. Oradan yukarı çıkıp gideceğiz.
Ama hadi bakalım o ipten tırmanalım o zaman. İlkim.
Ha ip buldum. Solda. Al ipi istiyorsan. Ben çıktım.
Oha burası yalnız şey. Bayağı bir yer yani.
Oo. Yeryüzüne mi çıkacağız acaba bakalım?
Bence öyle olacak.
Gökyüzü görünüyor gibi.
Üçü bir arada. Gökyüzü, yeryüzü, yeraltı.
Evet. Oh be, vallahi içim rahatladı moruk.
İçi rahatlıyor değil mi? Çok güzel oluyor.
Oh. Oh, adamların köylerinin oradan çıktık.
Ha, burada bulamamız normal canım. Baksana ortama.
Bir save'leyelim mi burada?
Olabilir. Hemen kurayım bir tane.
Temporary shelter.
Hemen yapıyorum.
Evet, save'liyorum abi.
Ben de save'ledim.
Oh, rahatladık ya.
Save'le, save'ledim.
O yalnız o kreşi iyi kurtardık abi. Kreş olmuştu ya.
Evet.
Bölümü burada bitiriyorum o zaman.
Sen bölüm bitir.
Macera bölümünü. Ben bunu bir toparlayıp koyarım.
Tolga'yla da Tolga'yla da bir bağlantı kuralım.